Öncelikle hepinize selam arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün yeni bir videoda daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar hep beraber yazılım defterinin C# oynatma listesinin 5. videosuyla karşınızdayız. Öncelikle arkadaşlar ben bu videoyu tekrar çektim. Evet. Neden bana hep böyle oluyor ben anlamıyorum ama çektikten sonra hep saçma sapan şeyler oluyor. Çektim beyler. Bundan sonra bu Bandicam ses kaydetmemiş. Ondan sonra mikrofona girdim. Mikrofon takılı gözüküyor. Takılı gözüküyor ama her şey de ayarlı ama çekmemiş. Bilemiyorum. Yani bir de yeni bir proje oluşturmaktansa bu projeyi devam edebilirim. Şu anda boş bir, gördüğünüz gibi. Şimdi yazılım defteri isminde bir tane proje oluşturdum arkadaşlar ve içine hiçbir şey eklemedim şu anda. Beraber ekleyeceğiz. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar programımız ne olacak? Ben arkadaşlar C# dersine baktım böyle. Arada bakıyorum oynatma listelerimi. Ve hep örnek üzerinden gittiğimizi gördüm. Yani bir C# öğreniyorum değil de C# örnekleri gibi. Bu dedim ki ben de bu serinin ismi artık C# örnekler olsun. C#'da arkadaşlar bir sürü örnek yapacağız burada. Her şeyi yapacağız yani. Şimdi uygulamamız şöyle bir boyut olsa yeter benim için. Şu şekilde. Arka planı değiştirelim. Yani üstten birisi vuruyor ama. Ne vuruyorsun? Bir tane label ekledim. Bir tane daha ekleyemeyeceğim. Kullanıcı adı ve şifre olacak da beyler. <clears throat> Burada if else yapısını, formu kapatma, formdan forma geçişi, bir de password char komutunu işleyeceğiz arkadaşlar. Form 1 CS kapatayım. Şimdi neden bir tane daha label oluşturmadım şifre için? Font ayarlarını yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha yerleştirsem onu da ayrı ayrı yapmak istemiyorum. Hemen yapayım. Ne olsun? Kullanıcı adı. Font kısmına geldim. Buraya 12 yapayım. Yeter herhalde. Bold olmasın, bold. Underline yapsak güzel olur mu acaba ya? Evet, böyle bence daha güzel. Buna da white yapalım. Okay. White. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buna CTRL C <clears throat> dedim ve CTRL V dedim. Kopyalayıp yapıştırdım. Buraya da iniyorum text kısmına gelinceye kadar.
Şifre dedim. Bunu biraz üste çıkarayım. Ve buraya iki tane textbox ekleyeceğim. İlk textbox'ım şu şekilde. Bunu kopyalayıp yapıştırdım. İkinci textbox'ım da şu şekilde. Textbox'ları herhangi bir ayar yapmayacağım. Bu şekilde kalsın. Ve son olarak da bir tane buton beyler. Butonu, evet, şöyle güzel. Butonun şimdi text'ine gelelim. Giriş yap. Else if yapısı arkadaşlar. If else karar yapısını işleyeceğiz bu ders. Bu yüzden çok kolay bir örnek olacak. Videolar ilerledikçe örnekler daha da artacak. Evet. Bir tane de isterseniz picture box ekleyelim. Size picture box'ta göstereyim. Picture box arkadaşlar resimlerimizi göstermeye yarıyor. Resim işlerinde yani. Şöyle bir hale getirdim. Bakın bunu. <laughs> Şuraya tıkladım. Choose image dedim. Image seç. Burada arkadaşlar Project Resource File diyor. Buna tıklamayacaksınız. Local Resource'e tıklayacaksınız. Import dedikten sonra resminizin yerine artık resminiz neredeyse, ben burada k.png isminde bir tane şöyle OK dedim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu çok büyük değil mi? Biz bunu arttırdıkça böyle küçülüyor, büyüyor. Peki ben bunu istediğim gibi nasıl boyutlandırırım? Yani bu resmi nasıl boyutlandırırım? Buraya bir kere tıkladım, size mode diyor. Bakın, stretch image doldur diyor. Yani bizim belirlediğimiz alan kadar resmi küçült diyor. Buradan auto size otomatikman resmin boyutuna göre alıyor bu. Center image şu şekilde ve zoom şu şekilde. Şimdilik zoom kalsın beyler. Bu şekilde yani uygulama. Lakin şunları üste koyamıyorsunuz. Onları da göstereceğim üste koymayı. Biraz daha küçültürsek. Evet. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz bir çalıştıralım. Arayüzü görelim nasıl diye. Başlığını ben yazmıştım diğer videoda. Dediğim gibi bu ders if else yapısını, formdan forma geçiş, formu nasıl kaparız, pardon, formu nasıl gizleriz ve bir diğer olarak da password. Mesela ben şifre arkadaşlar şöyle yazıyorum değil mi? Umutcan isminde bir şifrem var. Ama böyle gözükmemesi lazım. Şu şekilde gözükmesi lazım. Bunun ayarlarını da yapacağız ASCII formatında. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle resim.
Şimdi arkadaşlar butona iki kere tıkladım. Şimdi biz ne yapmak istiyorduk? Kullanıcı adı ve şifrenin değerini alacağız. Ve eğer doğruysa ikinci ekrana yönelteceğiz. Şimdi if else yapısı nasıl oluşur beyler? İlk önce arkadaşlar if yazmak zorundayız. If eğer demek. If yazdıktan sonra eğer, bakın İngilizce tamamen. Buraya arkadaşlar parantez açıyoruz. Parantezin içine ne gerçekleşmesi gerekir? Yani ben mesela x isminde bir değer oluşturdum ve bunu 4'e eşitledim. Eğer buraya da şöyle diyorum mesela. X eşit x abi eşit eşittir 4'e ise bu işlemi, belirttiğimiz işlemi yap. Şimdi neden iki tane tırnak koyuyor, iki tane eşittir işareti koyuyoruz, bunu da göstereceğim. Ama neyi yapsın arkadaşlar? Yani x eşittir 4 olursa neyi yapsın? Bunun için de süslü parantezler açıyoruz. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi if yapımızı oluşturmuş oluyoruz. Eğer, bakın eğer x 4'e eşit ise parantezin içindeki kodları uygula, gerçekleştir şeklinde. Şimdi şunu sileyim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi biz ne yapacaktık arkadaşlar? Textbox 1'in text'i ve textbox 2'nin text'ini alacağız. Eğer doğruysa form 2'ye yönlendireceğiz. Şu an form 2 yok arkadaşlar. Onu da yaratacağız. Form yaratmayı da göstereceğim. Şimdi bunda belirli yapılar var arkadaşlar. Bakın şu şekilde bu eşittir demek. Bu eşit değildir. Bu büyüktür. Bu yani şöyle oluyor. Büyüktür, küçüktür. Büyük, küçük eşit, büyük eşit, büyük eşit şeklinde. Büyük eşit de küçük eşit arkadaşlar matematikten görmüşsünüzdür. Bunların hepsini matematikten görmüş olmanız lazım. Şimdi neden böyle iki tane arkadaşlar? Şimdi biz x eşittir 4 dediğimizde arkadaşlar değer atamış oluyorduk. Yani x'e 4 değerini atamış oluyorduk. Bu bir değer atama işlemidir. Bu da bir kontrol işlemidir arkadaşlar. Yani biz böyle x'e 4 atıyoruz. Bu şekilde de x'in 4 olup olmadığını öğreniyoruz. Şöyle kalsın şimdi. X eşit eşittir 4. X eşittir x eşittir 4. Bunlar farklı arkadaşlar. Biz x'in 4 olup olmadığını öğrenmek istiyoruz mesela. Şimdi gelelim. Şunu üste yapıştıralım.
Textbox 1'in text'i. Textbox 1 nokta text. Textbox 1'in text'i eşit eşit neye? Admin'e. Admin'e ise şimdi ben buraya iki tane değer olup mesela kullanıcı adı doğru ama şifre yanlışsa, şu an arkadaşlar kullanıcı adı doğruysa bu işlem gerçekleşecek. Ama ben şifreyi mesela girmezsem bile bu işlem gerçekleşecek. Ama şifreyi de girmesini istiyorum. Yani iki değerin girmesini istiyorum. Bunun için ne diyeceğiz? Textbox 1'in text'i admin ise V, bakın V diyoruz. Buraya tabi V yazmıyoruz arkadaşlar. Buraya iki tane şu işaret koyuyoruz. Şimdi aklıma gelmiyor. And de deniyor İngilizce'de. V. Bakın textbox 1 text'i admin'e eşitse V, textbox 2'nin text'i eşit eşit neye? Ne olsun? Umutcan'a ise şimdi bu karar yapısı gerçekleşecek. Neydi? Bir tane form 2'ye bizi yönlendirecekti. Form 2'yi yaratalım arkadaşlar. Bunun için yazılım defteri şuraya geliyorum. Buraya sağ tıkladım. Add, pardon. <coughs> Şunu kapatalım. Add dedim arkadaşlar. Ve altta gördüğünüz gibi Windows Form diyor. Buna bir kere tıkladım. Evet. Şimdi buradan form ismini verebilirsiniz veya oluşturacağınız farklı şeyleri burada gösterebilirsiniz. Code file, C# editor script şeklinde. Form2.js arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben buna add dedim. Dikkat edin, form 2 ismi. Yani form 2 diye çağıracağız. Bir tane label koyayım. Font ayarları bayağı bir 65 bold şeklinde. <coughs> Text'i merhaba. Evet. Hatta formun rengini de değiştirelim isterseniz. Ne olsun? Orange red olsun. Şöyle color'ını değiştirebilirsiniz. Ben şöyle yapayım. Evet. Evet, şu şekilde bir tasarımımız oldu. Şimdi Form 2'ye geçmek için ne yapacağım arkadaşlar? Form 2'ye geçmek için yeni bir tane form oluşturacağım. Yani kodda oluşturacağım. Bunun için ne yapacağım? Form 2 diyorum. Veya siz Form 2 ismine mesela formum diyebilirsiniz. Buraya formum yazacaksınız. Sonra istediğiniz ismine form mesela.
Çok saçma oldu ama. <laughs> Frm1 diyeyim mesela ben buna. Form 1. Form 2. Eşittir arkadaşlar. New form 2. Bu şekilde form 2'yi dahil ediyoruz. Ve bunu göstermek için frm2.show dedim. Şimdi bakın. Biz bunu gerçekleştirdik. İsterseniz bir yapalım. Admin Umutcan. Evet. Bakın form 2 geldi. Şu şekilde. Peki arkadaşlar, ben bunu yanlış girseydim ne olacaktı? Yanlış girseydik arkadaşlar hiçbir şey olmayacaktı. Hatta bakalım. Umutcan 123 yazdım arkadaşlar. Bakın hiçbir şey olmadı. Bize onu vermedi. Neden? Çünkü bu yanlış. Yanlış olduğunda ne olsun arkadaşlar? Bunu yapmak için de else komutumuz var ve else if komutumuz var. Üstte komşu vuruyordu beyler. Ben bir kapattım şunu. Heh. Şimdi arkadaşlar, bunun için iki tane yapabileceğiniz yöntem var. Birisi else if ve birisi de sadece else. Else if arkadaşlar şu şekilde, tekrar bakın aynı şekilde if sadece else. Eğer bu olmadıysa textbox 1'in text'i admin ve textbox 2'nin text'i Umutcan değilse ne oluyor? Textbox işte textbox 3'ün text'i bu sefer ne olsun? İşte selam olsun. Textbox 3'ün text'i selamsa burası uygulanacak beyler. Bir de else var. Else arkadaşlar bakın ne textbox 1'in text'i admin'e, ne textbox 2'nin text'i Umutcan'a ve ne textbox 3'ün text'i selama uygun değilse else. Yani programda tanınmayan bir şey varsa else kısım çalışacak. Else if silim ve else'i yazalım beraber isterseniz. Evet. Ne olsun arkadaşlar? Bir message box açılsın. Message box açılsın. Nokta show. Buraya da giriş yapılamadı diyelim. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım bakın.
Admin Umutcan. Hala bakın şu şifre gözüküyor. Bunları da yapacağım ben. Giriş dedim. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Umutcan 1 dedim. Giriş yapılamadı. Veya ben bunu sildim. Şifre doğru, kullanıcı adı yanlış. Giriş yapılamadı şeklinde. Şimdi password arkadaşlar nasıl gerçek password gibi yapılabilir? Bunun için de arkadaşlar forma çift tıklayın. Form 1.load kısmına gideceğiz. Form 1 yüklendiğinde işlemin gerçekleşmesini istiyorum. Hani ben eğer bunun içine yazarsam textbox 1 admin olmadan veya textbox 2 Umutcan olmadan bu işlem gerçekleşmez. O yüzden biz programı başlattığımız anda <clears throat> textbox'ın bu şekilde olmasını istiyorum. Şimdi olmasını istediğim textbox'ın ismini yazıyorum. Textbox 2 nokta password char eşittir diyorum. Parantez açıyorum. İçine char diyorum. Char. Sonra arkadaşlar buraya 42 yazıyorum. 42 ASCII'de yıldız işaretini ifade ediyor. Ve noktalı virgülle bitiriyorum. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım. Admin Umutcan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu isterseniz giriş de yapalım. Bakın Umutcan yazdığını belli ediyor. Şu şekilde. Göstereceğim bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde. Gösterdim size şu anki şeyleri. Bunlar önemli arkadaşlar. Hele formdan forma geçiş bayağı kullanacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip takip ederseniz sevinirim.